Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şakşuka yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Patlıcanlarımı yağıma alacağım. Yağım kızmış. dört tane patlıcanımı tuzlu suda ısladım. Küp küp doğradım. Şimdi bunları kızartacağım. Çay kaşığının ucuyla şöyle aldığım tuzumu patlıcanımın üzerine döktüm. Şimdi karıştırıyorum. Kızarana kadar duracak. Bunu arka tarafa alacağım. Bu arka tarafta kızarırken ön tarafta da sosunu hazırlayacağım. Bir tane büyük boy soğanımı küçük küçük doğradım. Tavama aldım. Tavamda kavrulana kadar, rengi sarıya dönene kadar duracak. İki tane köy biberi şöyle iri iri doğradım. İki tane de kapya biber. Şimdi bunlar da biraz kızaracak, kavrulacak. Ondan sonra domateslerini ilave edeceğim. Patlıcanımın da ilk postası kızardı. Bir havlu bezin üzerine aldım. İkinci postası kızarıyor. dört tane orta boy domateslerimi kabuklarını soyup küp küp doğradım. İçine de dört diş sarımsak doğradım. Şimdi domateslerim ölecek. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tutam da kekik koydum. Pul biberi siz bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Benim pul biberim çok acı olduğu için onun için bir çay kaşığı koydum. Patlıcanlarımı da ilave ediyorum içine. Biraz da bu şekilde kaynayacaklar. Şöyle bir karıştırayım. Çok güzel oldu kokusu kendi. Biraz da böyle kaynasın. Sunumunda görüşürüz. Evet, olmuş arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını kapatıp sunum tabağıma alacağım. Şöyle üzerinde biraz maydanoz doğradım. Onu da şöyle serpeleyeyim. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler. Allah'a emanet olun.